Merhaba arkadaşlar. Materyal sitemizde pek çok içeriği EBA'dan sizin kullanabileceğiniz duruma getirmeye çalıştık. Yurt dışındaki öğrencilerin ulaşabileceği hale getirmeye çalıştık. Bunların önemli bir kısmı videolarda. Bu videoları nasıl Moodle'a entegre edebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Örneğin burada görüyorsunuz çeşitli tasnifler var. Mesela tekerlemeler. Burada bir sürü tekerleme var. Bunların hepsini öğrencilere vermek çok mantıklı olmayabilir. Bunlardan diyelim bir tanesini seçip Moodle'a aktaracağız. Bunu nasıl yaparız? İki yöntemini göstereceğim. Bunlardan bir tanesi çok kolay. İkincisi ise çok etkili. Onları göstereyim. Mesela buradan videoları izleyebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar.
İzledikten sonra karar verdiniz. Örneğin Albutakatukalarını koymak istiyorum. Şuradan YouTube'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Linkin ana sayfasına gidiyorsunuz. Linkin ana sayfasındayım.
Merhaba arkadaşlar.
Linki kestim.
Şimdi birlikte
Daha sonra kursuma gidiyorum. Kursumda ilgili yere geldim. Düzenleme modumun açık olduğundan emin oldum. Artı işaretine tıkladım. Etkinlik ve kaynak ekle dedim. Burada en sağda üstten ikinci sırada metin ve ortam alanı var. Buna tıklıyorum. Buraya geliyorum. Metin alanına geliyorum. Eğer başlık eklemek istiyorsanız buraya yazabilirsiniz yine. İşte biçimlendirebilirsiniz. Büyütebilirsiniz. Ortalayabilirsiniz vesaire. Daha sonra arkadaşlar şurada çoklu ortam yöneticisi var. Kare içerisinde üçgen. Buna tıkladım. Video diyorum. Video kaynağı URL'sine yapıştırıyorum. Medyayı ekle dedim. Kaydet ve derse dön dedim. En altta gördüğünüz gibi benim videom var. Başlığım neden görünmedi ona bir bakayım. Başlığı silmişim ben eklerken, evet. Ondan dolayı tekrar ekliyorum. Kaydet ve derse dön dedim. Evet, burada videom var. İkinci yöntem ise arkadaşlar SCORM olarak eklemek. SCORM olarak eklemenin avantajı şu. Öğrenciler videoyu izlemiş mi, kaç kez izlemiş vesaire bu tarz bilgileri görüyorsunuz. Nasıl göreceğiz? Aynı şey buraya yine videoya geldim. Tekrar anlatmıyorum bu kısmı. Buradan paylaş diyorum. Şuna yerleştire tıklıyorum. Şunu alıyorum arkadaşlar. Şu alanı kopyalıyorum. Kopyaladım. Daha sonra ülkem yanımda da araçlar kısmında SCORM üretici var. Şuraya yapıştırdım. Güncelle ve indir dedim. Şu anda SCORM paketimi indirdi benim.
Daha sonra dersime gidiyorum. Yine etkinlik ve kaynak ekle diyorum. Buradan SCORM paketini seçiyorum. Alttan ikinci sıra sağ tarafta. Bir başlık vermem gerekecek. Başlığın zorunlu olup olmadığını şuradan görebiliyorsunuz zaten. Daha sonra buradan açıklama yazabilirsiniz. Altta bu başlığın kurs sayfasında görünmesini istiyorsanız ana sayfada, yani kursun ana sayfasında görünmesini istiyorsanız bu seçeneği seçeceksiniz. Paket kısmına geldim. Paket kısmında şurada artı işareti var. Tıkladım arkadaşlar. Dosya seç diyorum. SCORM'u seçiyorum. Dosyayı yükle dedim. Kaydet ve derse dön dedim. Devam diyorum. Ve buraya eklendi. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Giriş dedim. Evet. Buradan çocuklar izleyebilirler. Şöyle bir hadise var arkadaşlar. Bu raporlar kısmından kimin izleyip kimin izlemediğini çok rahat görebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Şimdi açmıyorum orayı çünkü mail adresleri var. Teşekkür ederim. Umarım yararlı olur.